Kullandık ve geldik.
Evet.
Bu sabah oy kullanmadın mı ya?
Kullandım. Hayırlı olsun.
Kullandın çünkü bugün günler
Bugün günlerden evlilik yıl dönümümüz.
30 Mart mı?
Evet.
Öyle mi? Peki bugün evlilik yıl dönümünüz. Barkın ne aldı sana?
Arabayı alacak şimdi.
Abi ben korkuyorum.
Çok güzel yırtmışsın. İyi cevap.
Abi ben korkuyorum.
İyi cevap.
İnci gelişine öyle bir vurdu ki bu da Barkın'a kapak oldu. İşin zor.
Evet, zor.
Bugün motivasyon yüksek.
Yüksek.
İnci ve Barkın Eskişehir. Bir yıldır evlisiniz. Çapkın mı?
Of. Ay evlendikten sonra yapmadı bunu. <laughs> Ya çok çapkındır evet.
Çapkın mı? Ama çapkın de.
Biraz D.
Yok şimdi de göz çapkınlığımız var bol bol.
Çapkındı.
Nasıl oluyor göz çapkınlığı? Göz çapkınlığı nedir?
Şimdi böyle oturuyoruz. Bir bakıyoruz kısa bir etek, kısa bir etekli bir bayan geliyor. Barkın hemen böyle hop nereye gitti takip ediyoruz böyle. Hop oradan ona oradan oraya. Ha nerede bayan var böyle sansar gibi. <laughs>
O kadar da değil.
Abi çok kötü.
Bizi ne yaptı bu ya?
Yani
Vallahi şekilden şekile soktu.
ben bile korktum şu an senden abi bak ben.
Arkadan neler diyor?
Bir şey demiyor ya. Ya o kadar da değil mi yani? Ya güzel <laughs> bak bak sevaptır.
Hemen bahanesi de o zaten. E ne olacak canım, göze yasak mı var? Güzele bakmak sevap. Bir şey mi yapıyorum sanki? Yanındayım.
Tabii canım, mesela hep klasik bir soru var, sana da sorayım. Bir yerde oturuyorsunuz. Bir tane hanımefendi geliyor. Vay Barkın, ne haber? Görüşemiyoruz. Uzun zaman olmuş. Neler yapıyorsun ya? Vallahi Facebook'ta ekleyelim birbirimizi. Al telefon numaram, görüşelim. Mıh mıh dedi gitti. Bu bir problem mi?
Çok.
Efendim?
Çok büyük bir problem.
Niye? Çok eski bir arkadaş.
Öyle gelecek, sarılacak, öpecek canım nerede falan. Zaten bir tane geçirmiş olurum büyük ihtimalle o sırada. <laughs> Numara moduna girdikleri zaman <laughs> sen nereye?
Hayır arkadaşlar, bir iletişim yani. Öp.
O kadar samimi olmasın kimseyle. Niye öptürüyor, niye numarasını veriyor?
Ya
Kız eğer gerçekten çok samimiyse, gerçekten görüşmek istiyorsa benim numaramı alsın. Canım evlenmişsiniz, al bak numaram, görüşelim bir günde.
niye senden icazet mi, izin mi alacak?
Evet.
Onu tanıyor, seni tanımıyor, senin numaranı niye alsın?
Eşiyim ben artık.
Eşisin de sekreteri değilsin ki seni arasın.
Olsun.
İnci Hanım merhaba, Barkın Bey'le görüşebilir miyim acaba?
Ha, Barkın'la bir de ayrıyeten telefonla görüşecek. Hayır ya.
Telefonu falan kırar o.
<laughs> Kabul etmiyorum. <laughs> Öf, termas vallahi sıcak oldu.
Romantik bir evlilik teklifi aldın mı?
Yarama basıyorsunuz ama <laughs> evlenme teklifi hayır almadım. <laughs>
Almadı. Ben sadece duvara yazdım.
Gittik oturuyoruz bir yerde, duvara yazmış benimle evlenir misin diye. Ben de neyle yazdın dedim, kalemi verdiler, kalktım ben de evet dedim. Sonra onun da içine sinmedi. Ya dedi böyle evlenme teklifi olmaz. Ben dedi sana bir evlenme teklifi edeceğim. Bütün dedi Eskişehir konuşacak bunu dedi. Herkesin dedi haberi olacak falan. İyi tamam dedim, ben böyle bekliyorum, evlenme teklifi bekliyorum. Dışarı çıkıyoruz, aha bugün eder. Maça gidiyoruz, maç izliyor o. Ben karşı tribünleri izliyorum, şimdi mi bir şey açılacak falan deyip böyle heyecanla. Düğün günü bile bekledim. Dedim düğünde herhalde herkesin önünde bir şey yapacak. Ondan sonra evet deyip imzaladıktan sonra dedim yalan oldu bizim evlenme teklifi.
En büyük sürpriz kişinin kendini bilmesi, kendini sevmesi ve karşısındakine saygı göstermesidir.
Barkın'ı çok güzel kurtardınız. <laughs> Çok güzel kurtardınız Barkın'ı.
Efendim? Barkın'ı adam gibi adam.
Teşekkür ederim.
Oo! Yemin ediyorum dansöz
Ev için
sermaye yapacaksınız. Hayırlı uğurlu olsun.
sermaye yapacağız.
İnşallah siz kazanırsınız.
Teşekkürler. İnşallah.
Ben sizi tutuyorum.
Bizi tutuyorsunuz.
Nasıl tanıştınız?
Ensesine vurarak tanıştık. Benim masamda bir kız arkadaşım, Enes'in masasında bir arkadaşıyla bakışıyorlar. Benim de hep sırtım dönük oturuyorum bunlara. Hiç hoşlanmıyorum bunlardan.
Ay gördün mü?
Bir gün Özlem lavaboya gidiyorum dedi.
Bakışlar.
Özlem bir gitti, Özlem bir yerde yok. 10 dakika oldu yok, 20 dakika oldu yok. Dedim bu kıza bir şey oldu herhalde.
Bile bile diyorum ki isim verme. Ben biliyorum abi.
Rencide olmasın.
Dedi ki ya dedi bakıştım dedi, çocuk dedi geldi dedi. Benden telefon numarası istedi. Çocuk titriyordu, ben de verdim. Ben de iyi halt ettin dedim. Tanımadığın etmediğin adama niye numara veriyorsun ki, bunların grubundan da hiç haberim.
Sen benim sesimi duysan şu an var ya.
Sonrasında ertesi gün buluşacaklar bunlar. Buluştuk, oturduk. Öyle kahve içtik. Özlem bana kahve falı bakıyor. Enes hiç rahat durmuyor. Sürekli konuşuyor, elini fincanın içine sokmaya çalışıyor. <laughs> Hiç rahat durmuyor.
Elini fincanın içine sokmaya çalışıyor.
Evet. Sonrasında ya bir rahat dur deyip çok affedersiniz öküz diyerek ensesine vurmuşum bunu.
Abi gözlerim yerinden çıktı benim ya. Öyle bir anlatıyor ki sanki inceden dokundu ya.
Sonra sohbet muhabbet falan evlerimize gideceğiz. Eve bırakalım sizi dediler. O ara eve çıktık biz, telefonla görüşüyor arkadaşıyla. Israrla Enes benimle konuşmak istiyor. Ertesi gün buluşalım bilmem ne. İşte buluştuk. Tanıştığımızın 3. günü evlenme teklif etti.
O kadar iyi dayandı.
Kaçıncı günü? Romantik bir evlilik teklifi mi?
Yok. Sonra ben gülmeye başladım böyle.
Ya insanlar bunu arayıp bulamıyorlar ya.
Kahkaha atmaya başladım. Böyle durdu.
Doğru söylüyorsun.
Niye gülüyorsun dedi.
Şükret de kalsın.
Ben çok ciddiyim dedi. Ya dedim birbirimizi daha tanımıyoruz falan. Aradan 1,5 ay geçti. Şok bir kararla nişanlandık.
Enes'in en pis huyu ne?
Ay sürekli uyuyor.
İyi bir şey bu. Kendine bakıyor yani. Uyku çok güzel bir şey ya.
Ya çok güzel bir şey de mesela film izleyeceğiz. Mısır patlatıyoruz bilmem ne.
Horluyor demezse şimdi bak.
Oturuyoruz. Tam film, yazılar geçiyor.
Bak.
Enes
Al. Al sana bomba işte. Al.
Var ol.
Horluyor.
Ben gideyim ya.
Hayırlısı olsun. İnşallah siz kazanırsınız.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü ben sizi tutuyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki sohbet edeceğiz ilerleyen dakikalarda. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
İnşallah siz kazanırsınız diyorum. Çünkü ben sizi tutuyorum. Arzu ve Uğur yine Bursa. Hoş geldin. İnci'den başlayacağım, affedersin.
Ne yapar?
Ne yapar?
Oyun zaman.
Oyun gel. Kaç? İn.
Ben 60'la başlayayım.
Yuh.
Bence.
İlk. Oyun zamanı. Hep beraber 5,
Hadi Barkın. Barkın. Dizlerini bük, dizlerini bük. Dizlerini bük. Hadi olacak. Barkın öyle değil bak. Barkın kalçanı. Kalçanı. Bak yoruldun tamam kalçanı yap şimdi. Kalçanı. Kalçanı yoruldun ama biliyorum hadi çok az kaldı.
Kaç saniye mi?
Dayan. Dayan. Hadi.
4, 3, 2, 1.
Hızlı biraz hadi. Hadi.
Ne?
Olağanüstü bir teknik.
Şimdi geliştirdim.
Daha gelişir o.
Çok güldüler ya.
<laughs> Ah. Fark ettiyseniz o alçalmaların yükselmeleri.
Alttan alttan vurdurdum.
Böyle bir şey görmedim ya.
Yerlere yattılar gülmek.
İddia
144 yapamaz bak, yaptıysan tamam.
143 saniye. Tamam, 143. Olağanüstü performansı 100
Yapar. Biraz fazla yaptı gibime geliyor.
100 40
Hayır ya.
141.
Hadi be. Olsun. Olsun abi.
Sürekli direkt.
Barkın, çok iyiydin. Alttan iki tane vurdursan liderlik sizindi.
Sonuncusunu üstten vurdurmam lazımmış. Alttan vurdurunca olmadı.
Kocaman alkış.
Teşekkürler.
5. Sahibi hemen şimdi belli oluyor. Aslan'ın iddiası 144. Şayet Emrah 144 ve üzerinde kez kıvırdıysa anahtar ve 1000 puan. Onların eğer 144'ü 144 iddia.
Evet.
138.
Vay be, biz kazandık.
10 adet evet final.
Futbol maçında seremonide göz göze geldik. Ben ondan etkilendim, o da benden etkilendi. Bir aşk oluştu yani.
Abi İstiklal Marşı'nı okuyorum ama Aslı'yı okuyorum sanki.
Ne seremonisi bu?
Futbol maçında Emrah'ın maçı vardı. Arkadaşlarım, okuldan arkadaşlarım oynuyordu aynı takımda. Ben tanımıyordum Emrah'ı. Ben de izlemeye gitmiştim. İstiklal Marşı okumak için hepimiz ayağa kalktık. Onlar da karşımıza dizilmişlerdi. Öyle bir bakışma geçti. Sonra ben arkadaşıma sordum. O da maç sonunda beni sormuş falan.
Ama biz göz göze geldik tabii orada.
Kaç numaraydı?
5.
Hiç offside'a düştü mü?
Stoper oynuyor kendisi.
O zaman offside taktiğini iyi biliyordur.
Yani.
Offside'a düşürme konusunda. Peki sonra nasıl buluştunuz? Nerede buluştunuz? Neler oldu?
Daha sonra biz sanal ortamda konuştuk ilk önce tanışmak için. Ondan sonra bir yerde buluştuk, kafe tarzı. Oturduk, konuştuk.
Baktık her şeyimiz aynı neredeyse. Hani evde de sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Konuşmalarımız birbirine çok benziyor.
Benim ikizim gibi.
Hani kafamız biraz uyuştu. Ondan sonra işte manita olma kararı aldık. <laughs> 3 senedir de devam ediyor.
Çapkın değildi değil mi?
Hayır. <laughs> Öyle miymiş?
Mesela
Ben de gelebilirim.
Ama ona göre.
ne işin var, biz erkek erkeğe iki lokma bir şey konuşacağız.
İtalya'da ne gerek var? Bursa'da konuşun.
Tarihi yerleri gördüm.
İkimiz de acayip Juventus taraftarıyız. Farz edelim.
Torino derbisi.
Gidelim mi kardeşim diyorum maça aslanlar gibi erkek erkeğe.
Gidebilirsiniz. Siz varsanız gönderirim.
Vay.
Teşekkür ederim.
İnşallah siz kazanırsınız demiştim. Çünkü ben sizi tutuyorum.
Evet, o yüzden hiç oyun kazanır. Bir şey yeme dedi.
Ya insanın için.
<laughs> Yapmaya çalışacağım yani. Yaparım inşallah.
Emrah kaç kilosun?
85.
Hazır mısın? Eğer olmazsa sizinle vedalaşıyoruz. Eğer olursa da Yasemin ve Enes'le vedalaşıyoruz. Sevgili seyirciler, hemen dedikten sonra göreceğiz. Emrah seni yatıralım.
Ne tarafa yatayım?
Sağa doğru. Kafan, evet.
Bu tarafa mı?
Başın sağa gelsin.
Rahat mı? Böyle.
Hazır mısın? Gelsin mi arkadaşlar?
İnanıyorum sana, yapacak.
Hı hı.
Gel paşam.
Boynuma sarıl.
Hazır mısın?
İnanıyorum.
Hazırım.
Yapacaksın.
Hazır mısın? Sayıyorum.
Hı hı.
5, 4, 3, 2, 1, başla. İddia
Kıpırdama.
2 dakika 22 saniye.
Tutar.
Şayet
Tutamaz.
Tutar.
yaparsa liderlik köşesindeki Yasemin ve Enes'le
Tutamaz. 85 kilo bu. Bu bayan. Sporcu da olsa tutamaz.
Ama kız sporcu.
vedalaşıyoruz. Eğer yapamazsa kendileriyle vedalaşıyoruz.
Bacaklarını. Bacaklarını kaldır. Evet, öyle.
İddia 2 dakika.
Seninle gurur duyuyorum. Aslansın.